Öncelikle davetsiz misafir ekibi olarak bizleri burada ağırladığınız için ben ve ekibim adına sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kadir Bey, önce sizi tanıyalım. Trabzon'dan başlayan bu yolculuk Kocaeli'ye kadar geldi. Ama bu hikaye nasıl başladı? Neden özellikle gıda sektöründeyiz?
Ben daha önce e, Trabzon'a geldim.
Hı hı. Trabzon merkezdeydiniz değil mi siz ilk başta?
E, merkez.
Hı hı.
Ondan sonra iki bin bir yılında geldim.
iki bin bir yılın, iki bin birden yirmi iki, aslında şu an iki bin yirmi üçteyiz.
yirmi iki.
yirmi iki yıldır bu sektörün içerisindesiniz.
Bu sektörün içerisindeyim.
Çok iyi.
Daha öncesi de var ama Trabzon'da. Burada bu kadar.
Aha. Küçük yaşlardan itibaren başlamışsınız.
on dört, on dört yaşından.
Ama bunu bir de çocuklarınıza da aktarıyorsunuz.
Evet.
Bence bu çok kıymetli. Çünkü burada hem babalarıyla beraber bu mesleği yapmış oluyorlar, hem de bir meslek öğrenmiş oluyor aslında. Şimdi ondan öncesinde markanın kuruluşundan başlayalım. Siz bu işletmeyi devraldınız.
Evet, devraldım.
Yenile devraldınız ama şimdi geçmişimiz var.
Evet.
Burada siz aldıktan sonra ne gibi yenilikler oldu? Menü çeşitlerimiz neler? Biraz bundan bahsedebilir misiniz?
Menü çeşitlerim, işte pidelerim e, farklı. E, kara, şu anda aşağı yukarı on çeşit pidem var.
Kaç pidemiz var şu an burada? on çeşit. Neler var böyle pidelerimizde?
Pastırmalı, kavurmalı, karışık, kuşbaşılı, sucuk kaşar, kaşar çeşitleri, işte yağ, Trabzon yağlısı.
Pastırmalı. Hı hı. Hı hı. Trabzon yağlısı. Hmm, süper.
Ee, tatlı çeşitlerimizden kabak tatlısı, ayva tatlısı, sütlaç, yeni ürünlerimiz, kış ürünlerimiz, tatlılarımız.
Karnımız acıktı. <laughs> Hı hı. Aynı zamanda şu an görüntülerle beraber izleyicilerimiz görüyorlar. Lahmacun da var değil mi?
Lahmacunumuz var.
Hı hı.
Ee,
Çeşit bol ve geniş.
çeşit bol.
Yani şimdi röportaj öncesi bir şey söylediniz. Kullandığım malzemelerin hepsi A kalite dediniz.
Evet.
Şimdi biraz bundan bahsedelim. Özellikle pidedir, lahmacundur. Burada kullanılan ürünler çok önemli. İşte etidir vesairedir.
Evet.
Bunları nereden tedarik ediyoruz, nelere dikkat ediyoruz? Bundan da bahsedebilir misiniz?
Etim e, Balıkesir'den geliyor.
Hı hı, çok güzel.
E, şeyler e, kavurma Rize, kaşar, e, peyniri olarak da Trabzon'dan geliyor.
Hı hı.
Tereyağı.
Ya hep kendi yöresinden getiriyorsunuz.
Hep kendi yöresel, yöresel ürünlerimiz.
Hı hı. Et konusunda kasap vesaire onlarla böyle güvenilir yerlerden mi anlaşıyoruz?
Elimizden tabii ki tabii ki kesinlikle hiçbir şey yok. E, güvensizlik yok.
Hı hı. Hı hı.
E, elimizden geldiği kadar işten anladığım için de her şeyi takip ediyorum.
Güzel. Direkt e, aslında hem etin güzel mi değil mi onu görmüş oluyorsunuz, hem de burada ürünleri yapıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Evet.
Şu da çok kıymetli bence. Burada çocuklarınızı da yetiştiriyorsunuz.
Evet.
Hatta oğlunuz Baran da bize aslında e, röportajdan önce de bir şov yaptı böyle lahmacunlar yaparak. Neden bu mesleği özellikle böyle nesilden nesile aktarmak gibi bir düşünce mi var? E, neden özellikle böyle bir şeye giriştiniz aslında?
Şu anda bu sektörde çalışan eleman çok az olduğu için, yetişmediği için e, en azından çocuklarımıza bir miras olarak baba mesleğini bırakalım dedik.
Hmm. Vay. Güzel. Yetişmiyorsa ben yetiştiririm dediniz aslında.
<laughs> Ben yetişirim. Evet.
Harika. Peki burada kaç kişi ağırlayabiliyoruz ve biz geldiğimiz andan itibaren sürekli böyle bir paket servis gitti geldi gitti geldi. Nerelere kadar götürebiliyoruz ürünlerimizi?
Ürünlerimiz şu anda e, Kartal bölgesinde Maşukiye, Kurtköy, e, Balaban, Suadiye, Aslanbey e, bu bölgelere kadar gönderebiliyoruz.
Maşukiye çok yakın zaten değil mi? Hı hı.
Belli bir limitler şeyinde.
Hı hı. Peki bir şey soracağım size. Ben bunu çok merak ettiğim için soruyorum. E, röportajdan önce de dediniz ki bizim puanlamalarımız nerede olursa olsun çok yüksektir.
Evet. Evet.
Şimdi bir kere de yine kayıtlar altında sorayım size. İnsanlar neden sizleri tercih ediyorlar? Ya da neden böyle bazı sitelerde ya da uygulamalarda puanlarınız hep yüksek? Bunun neden olduğunu düşünüyorsunuz?
Birincisi güler yüzümüz, kaliteli, e, müşkele müşteriye hizmetimiz. E, yani elimizden geldiği kadar her türlü <laughs> buradayız.
<laughs> Biz buradayız diyorsunuz aslında.
Yap.
Çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Ağzınıza sağlık. Size de başarılarınızın daim olmasını dileyelim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.